Süper Güç kanalından hepinize merhabalar. Yepyeni bir video haberle daha karşınızdayız. Girilemez denilen bölgede büyük operasyon, çatışmalar yaşanıyor. Değerli izleyenler, Irak'ın kuzeyindeki Avaşin bölgesinde terör yuvası Kartaltepe'de çok sayıda terörist öldürüldü. Hainlerin girilemez dediği noktalardan biri olan bölgede komandolar temizlik çalışmalarını sürdürüyor. T R T Haber'in özel haberine göre Irak'ın kuzeyindeki Avaşin bölgesinde Türk Silahlı Kuvvetleri'nin başlattığı operasyon devam ediyor. Operasyon yirmi bir Ekim'de başladı. on altı otuz sularında Kartaltepe bölgesi savaş uçakları ve sınır hattındaki obüslerle yoğun şekilde ateş altına alındı. Gece ise komandolar, özel birlikler helikopterlerle bölgeye indirildi. Bölgeyi ablukaya alan Mehmetçik, yirmi iki Ekim'de karadan ilerlemeye başladı. Şiddetli çatışmalar yaşandı. Özellikle tünel şeklinde bir mağarada kalabalık bir grup terörist kıstırıldı. Bölgenin etrafı sarıldı. Teslim ol çağrılarına ateşle karşılık veren çok sayıda terörist etkisiz hale getirildi. Güvenlik kaynaklarından alınan bilgiye göre kaçamayacaklarını anlayan çok sayıda örgüt mensubu da teslim olmak zorunda kaldı. Kartaltepe bölgesi şimdiye dek örgütün etkin olduğu bir bölgeydi. Irak'ın kuzeyindeki üs bölgeleri ve sınır hattındaki birliklere yapılan saldırıların eleman kaynağıydı. Girilemez denilen noktalardan biriydi. Kahraman komandolar bölgede temizlik çalışmalarını sürdürerek adeta destan yazıyor. Bölgede operasyon sürüyor.